Dün güne iyi bir başlangıç yapan Borsa İstanbul, seans içinde iki yüz elli iki dolar seviyesine kadar yükselip öğleden sonra gelen satışlarla iki yüz elli doların altında kapanış yaptı. İkinci çeyrek kar sezonunun açılışını yapan Arçelik'in net kar rakamları beklentinin altında kalırken, yavaşlayan yurt dışı talep ve ikinci çeyrekte yaşanan kur artışının etkilerinin bilançolara yansıdığı gözlendi. Yapı Kredi Bankası'nın net kar rakamı beklentilerin hafif üzerinde gerçekleşti. Bankanın yıl sonu öz sermaye getirisi beklentisini artırmasının ardından biz de yıl sonu net kar tahminimizde hafif yukarı yönlü güncelleme yaptık. Artan enflasyon beklentilerinin ikinci yarı yılda banka karlarını olumlu etkilemesi beklenebilir. Çin'de ekonominin desteklenmesi için atılması beklenen adımlar, petrol ve demir çelik hisseleri başta olmak üzere Borsa İstanbul'da dün olumlu fiyatlandı. Haberin yarattığı olumlu hava bugün de Asya piyasalarını destekliyor. Merkez Bankası'nın bu sabah açıkladığı ilave kredi ve miktarsal sıkılaşma kararları kapsamında kredilerde menkul kıymet tesis oranında ilk sınırın kalkması, kredi kartı, nakit ve kredili mevduat hesabı faizlerinin yükseltilmesinin bankaların marjlarını hafif olumlu etkilemesini bekliyoruz. Yarınki F E D toplantısının ardından Powell'ın konuşmasında vereceği mesajlar ve ertesi gün Merkez Bankası'nın enflasyon beklentileri ve faiz patikasına dair verebileceği ipuçları haftanın geri kalanında piyasaların seyrini belirleyecek. Borsa İstanbul'da bugün yurt dışı piyasaları takiben yatay, hafif yukarı yönlü bir açılış görebiliriz. BIST yüz endeksinin iki yüz elli dolar seviyesi üzerinde tutunabilmesi halinde yükselişin devamı beklenebilir. Bugün teknik bültende ön plana çıkardığımız hisseler Koç Holding, Anadolu Efes, BİM, T A V ve Enerjisa. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.